Ülkemizde yaşanan bazı krizlerden dolayı, bu krizden dolayı bizim sektörümüz de etkilenmektedir. Son dönemde dövizin yükselip de tekrar aniden bir inişe geçmesiyle beraber esnaf arkadaşlarımızın elinde bulunan mevcut bulunan malların satılmamakta. Talep de insanlar üzerinde bir talep de doğmamakta. Daha önce döviz yüksekken insanlarda büyük bir araç talebi vardı ama şu an nedense insanlar araç almamakta, satmaktan tarafı. Ama tabii ki esnafımız da bu piyasanın durgun olduğundan dolayı kendileri de araç almayı pek düşünmüyorlar. Haklı olarak, niye derseniz bugünkü o günkü piyasayla bugünkü piyasanın arasında bayağı bir fark var. yüzde on beş yirmi arasında bir fiyat farkı var. Fiyat, fiyatlar böyle giderse büyük bir ihtimal beklentimiz düşüşe geçeceğine inanıyoruz. Tabii bunda esnafımız büyük bir kayıp, kaybı olacaktır. Ama hükümetimizin alacağı tedbirlerine inşallah bunların düzeleceğine inanıyorum. Esnafımız şu anki duruma göre mağdur. Esnafımız elinde bulunan mevcut mallarda o dövizden bu tarafa beri araç satılmamaktadır. Esnafımız elinde bir yüklü de mal bulunmaktadır. Ama hükümetimizin ne yapmak istediğini bir heyecanla beklemekteyiz yani.
Pandemiyle birlikte e, insanların hususi otomobillere, özel binek araçlarına ihtiyaçlarının yoğunlaşmasından dolayı büyük bir e, fiyat artışı gözlemledik. Bu fiyat artışlarının sonucunda insanlar bayağı bir araç alımı yaptılar. E, ihtiyaçlarını giderdiler ve arkasında yaşadığımız bu son dönemdeki döviz kurunun e, dalgalı oluşu, e, inişler, sert çıkışlar, sert inişler, e, galerici esnaflarının işlerinin durma noktasına gelmesine mani oldu. Arkasında akabinde de e, bu akaryakıt fiyatlarının aşırı e, derecede yükselmesi de bunun tuzu biberi oldu. Şu anda esnaf siftah edemiyor. Esnaf zor durumdadır. E, bütün esnaflarımız aşağı yukarı üç aydır e, siftah etmemiştir. Yani e, sitemizde yüz seksen dokuz tane iş yeri olmasına rağmen ortalama her dükkanda on tane araç bulunmaktadır ve üç aydır bu sitede bir tane araç satılmamış.
İşler çok durgun. E, araç satışları çok düştü. E, bir hafta, iki hafta e, hiç satış yapmadığımız günler oluyor. E, araç e, talep o zaman talep hiç yok. E, geliyoruz, oturuyoruz, gidiyoruz. E, masraflarımızı çıkartamıyoruz. Gider gelirden daha fazla. Bu da bizi çok zor duruma e, düşürüyor. Bu durumda çok zorlanıyoruz. Umarım e, işler artar, e, satışlar tekrar artar. Yaz dönemi geliyor. İlkbaharla birlikte satışların da artacağını ümit ediyorum. İnşallah e, artar. Biz de esnaf arkadaşlarımız da ve ülke için de iyi olur.